Başladı mı?
Abu.
Çekiyor değil mi?
Hı.
Bu eşek zeytini bak.
Evet arkadaşlar, bunu geçen sene yapmıştım.
Ha, tamam, ondan alsın.
Aşağı yukarı 40 santim olmuş. Gel bak bak, bunları da göster. Ben bunları gruba açacağım. Bak buna 4 kalem vurmuştum arkadaşlar. Maşallah 4 de tutmuş. Çok güzel olmuş.
Zümrü'ye cevap ver. Zümrü'ye cevap ver.
Burada da buna 2 tane vurmuştum. Birisi burada, birisi burada. Yine bu da tam tutmuş.
Tamam, burada var Tamam, bir baksın, bir video çekiyor.
Bunu da göster abla. Gel. Gel abi. Evet arkadaşlar, bunlar Edremit'e, verimsiz Edremit'e trilye aşılarımız. Geçen yıl yapmıştım maşallah. Çok güzel filiz sürmüşler. Bakın bakın maşallah maşallah. Şunlara bakın. Bu neredeyse 1 metre olmuş. Burada da var aşımız. Evet arkadaşlar şöyle. Bak bunlar da 1 yaşında yok bile. Şu an 11 aylık bunlar. Allah'ın izniyle hepsi full tutmuş. Gel abi bak. Bak. Ha maşallah, ha maşallah. Şuna bak. Allah vermiş ya, vermiş yengem. Oh, oh, oh. Bak işte Kafkas aşı farkı. Arkadaşlar biz bunlara sevgimizi katıyoruz, emeğimizi veriyoruz. Bakın kalem aşı olmaz diyenler iyi izlesin. Zeytinde kalem aşı olmaz diyenler. Sulanan yerde mutlaka oluyor. Bakın 1 metre olmuş aşı. Boyum yetmiyor bak. Boy hizası burada. Boyum yetmiyor. Bakın arkadaşlar. 2'de 2. Çalışma full. Boya bak. İnşallah Allah'ın izniyle Rabbim bol mahsuller versin. Bak. Heh. Bu da böyle. Güzel çekin değil mi? Maşallah maşallah gel. Arkadaşlar hiç yozgun yok. Hepsi full. Değil mi yengem? Yengem bizden memnun. Bak.
Bak.
Ya dua ediyor yengem bize. Bunlar rahmetli amcamın zeytinleri.
Bunu kestim de bak.
Ya keseceğim. Evet. Bu rahmetli amcamın zeytinleri arkadaşlar. Aşı yapmıştım. Hepsi tutmuş. Bu da böyle. Tamam değil mi baba?
Tamam.
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar. Maşallah. Başladı mı?
Abu.
Çekiyor değil mi?
Hı.
Bu eşek zeytini bak.
Evet arkadaşlar, bunu geçen sene yapmıştım.
Ha, tamam, ondan alsın.
Aşağı yukarı 40 santim olmuş. Gel bak bak, bunları da göster. Ben bunları gruba açacağım. Bak buna 4 kalem vurmuştum arkadaşlar. Maşallah 4 de tutmuş. Çok güzel olmuş.
Zümrü'ye cevap ver. Zümrü'ye cevap ver.
Burada da buna 2 tane vurmuştum. Birisi burada, birisi burada. Yine bu da tam tutmuş.
Tamam, burada var. Tamam, bir baksın, bir video çekiyor.
Bunu da göster abla. Gel. Gel abi.